Herkese merhaba. Uygun fiyatlı bir bisiklet çantası arayanlar için bugün bu videoyu çekiyorum. Bugün size tanıtacağım ürün Robesbon marka mataralı bisiklet çantası. Haydi başlayalım. Robesbon mataralı su çantası bisikletime uygun fiyatlı bir çanta arayışım sonucunda satın aldığım bir ürün. Arka kısmında şöyle bir mataralık var, suluk var. Ön kısmında bir tane cüzdan ya da cep telefonu koyabileceğiniz göz var. Bir de ana bölmesi mevcut. altı litre iç hacmi var. Parlak bir malzeme ile kaplanmış. Bu hem ısı yalıtımını sağlıyor hem de hava şartlarına karşı bu çantanın daha dirençli olmasını sağlıyor. Gece sürüşlerinde fark edilmenizi sağlamak adına çantanın yanlarında ve matara kısmında reflektör kullanılmış. Bence başarılı. Kısa duraklamalarda çantayı yanınıza almak için çantanın içerisinden bir de omuz askısı çıkıyor. Omuz askısı oldukça kalitesiz. Kırılmaya oldukça müsait. Özellikle şu kısımlar. Şimdi isterseniz gelin çantanın içerisine bazı şeyler koyalım ve iç hacmini görmüş olalım beraber. Evet, gelin beraber çantanın içerisine bazı eşyalar koyarak iç hacmini görsel olarak görelim. Üretici bu çantanın su geçirmez olduğunu söylüyor. Hadi gelin bu testi beraber yapalım. Şimdi ben bunun içerisine cep telefonumu koyacağım. Kapatacağım fermuarları. Evet, hazırsanız su testine başlayalım. Evet, üzerine su dökeceğim. Bir süre beklemek istiyorum. Evet. Bakalım suyu emecek mi? İçerisine suyu geçirecek mi?
Yeteri kadar beklediğimizi düşünüyorum. İsterseniz içerisine bakalım. Gördüğünüz üzere bu arada su geçirmez olduğunu düşünüyorum. Çünkü su burada kaldı. İçerisine doğru hemen geçmedi. Yani su geçirmez olmasa bile suya karşı dirençli olduğunu söyleyebilirim çantanın. Hadi bakalım şimdi içerisine bakalım. Evet. İçerisinde herhangi bir su yok. Cep telefonunda hiçbir su yok. Evet. Evet. Kısaca bu çanta su geçirmez diyemesek de bence yağmura karşı dirençli bir çanta. Yağmurda eşyalarınızı, elektronik eşyalarınızı güvenle içerisine koyabilirsiniz. Sizi bir süre idare eder. Çantanın bagaj kısmına oturması güzel. Bagajı tamamen kaplıyor ve yerinde sabit duruyor. Bakın iki yerden çantamızı sabitliyoruz şu şekilde. Çantanın alt kısmında cırt cırtlar var. Kısa duraklamalarda bagajdan çantayı söküp bu şekilde sabitleyip yanınıza alabilirsiniz. Robesbon marka bisiklet çantasını genel anlamda beğendim. Çantanın bisiklete bağlanışı güven veriyor ve sabit kalıyor. İç hacmi altı litre, bana göre yeterli. Günlük ihtiyaçlarınız için sizi üzmeyecektir. Ben içerisine spor eşyalarımı dahi sığdırabildim. Çantanın fermuarları bir tık daha kalın olabilirdi. Bana göre biraz ince ama kalitesiz de diyemem. İçerisindeki kumaş suya karşı dirençli. Hafif yağmurlarda içerisine koyacağınız şeyleri koruyacaktır diye düşünüyorum. Belki bir tane daha çantanın içerisinde veya dışarısında fermuarlı göz olabilirdi. Ama işte bu fiyat bandında koymamışlar. Çantanın askısı, yani yanınıza aldığınızda omuzunuza taktığınız askı kalitesiz. Ee, kısa sürede kırılır diye düşünüyorum. Böyle yani uygun fiyatlı bir çanta arıyorsanız ve reflektörleri iyi olan, trafikte sizi görünür kılan, hafif de suya karşı dirençli olsun, içerisine de üç beş bir şey koyabileyim diyorsanız bence bu fiyat bandında alınabilir bir çanta. Dostlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sporla kalın, bisikletle kalın.